Kandaki hemoglobin oranımızın düşük olmasını ise kansızlık yani demir yetersizliği olarak adlandırabiliriz. Halsizlik, yorgunluk, aşırı baş ağrısı, gereğinden fazla üşüme gibi durumlar genel belirtileri arasında yer almaktadır. Vücutta görülme nedeni ise genellikle yetersiz bir şekilde demir içeren besinleri yeterli tüketmemek ve bunun yanında bazı vücutta oluşabilen emilim bozukluklarını örnek olarak verebiliriz. Vücutta demirin iki yapısı bulunmaktadır. Bunlardan birincisi hem demirdir, ikincisi ise hem olmayan demirdir. Hem demir hayvansal kaynaklı besinlerde bulunan et, süt, yumurta gibi daha doğrusu besinlerde bulunan demir türüdür. İkincisi olan hem olmayan demir ise bitkisel kaynaklı besinlerden aldığımız demirdir. Bunlara örnek olarak koyu yeşil yapraklı sebzeler, kuru baklagillere örnek olarak verebiliriz. Hayvansal kaynaklı demirin vücutta emilim oranı daha yüksek olacağı için özellikle demir yetersizliği yaşayan bireylerin hayvansal kaynaklı ürünlere birazcık daha porsiyonuna dikkat ederek yönelmelerini öneriyorum. Genel beslenme önerilerine bakacak olursak öncelikle yemeklerinizi pişirirken suyunu dökmeden yemeklerinizin suyunu içerisine çektirecek şekilde pişirmenizi mutlaka öneriyorum. Sebzeleri özellikle doğrarken elinizle parçalayarak, örneğin salata hazırlarken elimizle parçalayarak yapabilirsiniz. Bunun yanında bıçak kullanmamız gerekiyorsa metal uçlu bıçaklardan ziyade bambu ve seramik kaplamalı bıçakları kullanarak vitamin kayıplarını en alt düzeye indirgeyebilirsiniz. Demir içeren besinlerle birlikte C vitamini içeren besinleri birlikte kullanmanızı mutlaka öneriyorum. Çünkü demir içeren besinleri C vitamini ile tükettiğimiz zaman vücudumuzdan demirin emilimi daha kolay olacaktır. Örneğin günlük olarak portakal suyunuzun içerisine pekmez karıştırabilir veya kuru baklagil yemeklerinizin yanında bol yeşillikli limonlu bir salata tüketebilirsiniz. Bunun yanında çay ve kahve tüketimi de mutlaka bu durumda dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesidir. Çayınızı ve kahvenizi özellikle yemeklerden hemen sonra veya yemeklerle birlikte tüketmemenizi öneriyorum. Bunun yerine yemeklerden 1,5 ila 2 saat sonrasında veya ara öğünlerinizde düzenli olarak çay, kahve gibi içecekleri tüketebilirsiniz. Bunun yanında içeceklerinize özellikle çay tüketeceksiniz, özellikle şekersiz bir şekilde açık ve içerisine limon ekleyerek tüketim yapabilirsiniz.